Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu serinin devamı geliyor. Oyun oynuyoruz serisi. Bu biraz oyun değil ama neyse. Şimdi Akinator'a soru soracağım. Arkadaşlar ne soracağımı söylüyorum. Akinator açmadan soracağım çünkü duyuyor bizi. Arkadaşlar ilk önce Samet Parlak'ın ekibini soracağım. Yani siz bilmiyorsunuz. Ben buna söyledim hepsini zaten. Boş ver. Tekrar sorma. Oyna diyelim. Karakterim Minecraft'tan mı? Evet. Karakterim... Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Arkadaşlar Adem bulacak. Bilmiyorum. Oyuncak yapar mı? Evet bildi. Samet abi. Bu karakter Aki ödülünü zaten arkadaşlar ben sormuştum. Allah belamı vermesin. Ben bir hepsini sorup geleyim. Hatta gelmiyorum ya. Evet. Hayır. Hayır. Çizgi kapımı. Hayır. Minecraft'tan mı? Evet. Mor mu? En sevdiği renk mor. Tek zayıf bulacak. Mavi mi? Evet. Evet. Kırmızı renkli bir bağlantısı var mı? Var. Var. Hayır asla. Ahmet'i bulmaya çalışıyorum. <laughs> O da bana ya. Evet bir ekibin üyesi. En sevdiği renk sarı mı? Emre CCN'ye kafayı taktı. Bu ayrı soru soruyor. Evet yüzebiliyor. Öğrenci mi? Evet öğrenci. En yakın arkadaşı YouTuber mı? Değil. Pro oyuncu en yakın. Beni tanımıyor herhalde. Küçük kız kardeşi var mı bilmiyorum. Sarı rengi sever mi? Hayır. Gözlük kullanıyor mu? Hayır hayır. 31 kere gözlük. LFL'de kırmızıyla ilgisi var diyorum. Devam edeyim mi? Mavi renkle bağlantısı var mı? Evet. En sevdiği renk mavi değil ama kırmızı mı? Yeşil rengi sever mi? Hayır. Türk mü? YouTube, başka bir YouTuber'da arkadaş var mı? Evet. Arkadaşlar son. Son devam edelim. Son bu. Mavi saçım var. Bilmiyorum belki saçım mavidir. Mavi saç. Aynı sorusu. Hayır. Adıyamanlı mı? Bilmiyorum. Hayır tabii ki çocuk da SMP oynuyor mu? Bilmiyorum. Mavi renkte mi? Evet.
Bilmiyorum. Kütahya'da mı yaşıyor bilmiyorum. Bitti bu. Hayır. Junior Hasan burada bulmuş ama. Mavi arkadaşlar, bakın hepsi mavi. Junior Hasan. Pro oyuncu YouTuber mı? Bari Samet Parlak'ın arkadaşı falan de ya Allah'ım. Arkadaşlar boş ver. Karakterim Minecraft'ta mı? Evet. Kırmızı renkli bir ilgisi var mı? Evet. 25 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Örümcekle bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Hayır. Roblox ile ilgisi var mı? Evet. Roblox videosunda. Karakterinin kırmızı pelerini var mı? Bilmiyorum. Unuttum pelerinin rengini. Karakterin kırmızı renki evi var. Evet var. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Arkadaşlar bu şeyi bulacak herhalde. Volejin ekibini. En sevdiği renk mavi mi? Evet mavi. Karakterim mavi mi? Evet mavi. Mavi saçım var? Bilmiyorum. Hayır. Mavi mi? Bilmiyorum. Evet. Mavi mi giyiniyor? Evet. Böyle kanalı yok. Edenini bilmiyorum. Ponix. Hayır. Arkadaşlar son devam etme. Bu kaykay sürmeyi seviyorum. Bilmiyorum. Bir gruptan mı? Evet. Bir kedi mi? Hayır. Elazığ'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. YouTuber arkadaşı var mı? Evet. Hayır. Bak Pibe'yi pro oyuncu. Arkadaşlar bu bilemiyor ya. Şimdi de Tuna'ya soracağım. Minecraft ile ilgisi var mı? Evet. Yeşil renkli mi? Çaylak. Bildiğiniz. Var. Hayır. Hayır. Minecraft'ta mı? Evet. Godzilla mı? Bilmiyorum. Hayır. Kostüm sonra Memran CTN bulmaya çalışıyor. Hayır, adamın YouTube'u yok direkt. Evet. Bir meyve mi? Peach'i bulacaktı. Bir tilki mi? Oo, <laughs> Türkiye'den mi? Evet. Şekil değiştiren hayvan. Karakterin şekli bir hayvan şeklinde mi? <laughs> Hayır. Oyundan mı? Hayır ya. Bir balans var mı? Var.
Var mı? Bilmiyorum. Hayır tabii ki de. Mavi renkte mi? Hayır. Roblox sayısı var mı? Hayır. Mavi mi? Hayır. <laughs> Fenerbahçeli mi? Bal mıyım? Trakya. <laughs> Bilmiyorum. Kaykay sürmeyi seviyor mu? Bilmiyorum. Var mı? Bir logosu var mı? Hayır. Gittim mavi mi? Hayır. Bunu bilmiyorum. Ezim mi? Bilmiyorum. Adıyaman'ı mı? Bilmiyorum. Kebap şort. Kebap şort. Devam etmeyelim ya. Devam etmeyeceğim. Lan Peach'in olmadığını <laughs> ne oldu bilmiyorum. Tuna. Tuna. İşte yok. Tuna. Samet Parlak arkadaş. Bu da hiçbir şey bilemiyor arkadaşlar. Şimdi CTN ekibine geçiyoruz. Ama CTN ekibinde olmuş herkesi soracağım. Yusuf falan sormayacağım, haberiniz olsun. Evet, ilk baştaki. Hayır. Evet. Ya arkadaşlar bakın ciddi biliyor bile direkt emin olmaya çalışıyor. Hayır diyeyim bir. Koç saçma, evet. Bir. <laughs> Arkadaşlar dişsiz şey var mı diyorum. Hayır diyorum. Hayır diyorum, hala biraz CTN düşüyor neyse. Senin o
İşte gerçek yankı, gerçek otomatik ayar.
Arkadaşlar
Belki bir şarkının her sesinde.
bu video telif yersen nanay. Çok kötü nanay bu telif. Bu video telif yerse yan nanay. Lan başlayacağım sana he. Başlayacağım sana da reklamlara ya. Arkadaşlar şimdi mal soracağım bir tane. Minecraft videodan çeker mi? Evet. Yaşı renkli mi? Evet. İngilizce konuşuyor mu? Hayır. 25'inden büyük mü? Hayır. En sevdiğin geçme? Evet. Arkadaşlar evet, mal da bildi şöyle. Ya bütün lucky ödüllerini de kazandım ben.
Çok kolay. Masaya karpuz koy. Masaya bak karpuz koydum. Arkadaşlar bu Ahmet herhalde. Ahmet. Ahmet yapmış bunu şeyi. Neden söyleyeyim mi? Espri dili. Şimdi bayağı bir zeki bir çocuk olacağız. Evet. Kırmızı mı? Evet. Önce olan mı? Hayır. Bir şey yöntemi gösterme evet. Bir kimin ismi evet. Ya. <laughs> Abi. Pibe ve tek İlk tek zayıf. Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıkıyor bu şeyde. Ve Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle ben bir hemen Akinator'u açayım. Şöyle reklamı geç ya. Başlayacağım reklamınızı da size de ya. Bıktım artık şu reklamlardan. Reklam değildir bu arada. Şimdi tek soru sorayım. Evet, Minecraft videoları çeker eşek. Hayır. Müzik bir unutmayın. Hayır. Şey bakımım hayır. Minecraft'ım evet. Hayır. Momo evet. Gözlüğüm hayır. Hayır. Mami hayır. Roblox var. Burada ya. Take the clip. Arkadaşlar şimdi kübeyi soracağım. Bunu bilememiştim. Şunu bir
Festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Ya arkadaşlar bıktım şu reklamı. Reklam sevmiyoruz diyorum, adamlar hala önüme reklam atıyor. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, bir dakika bekleyin. Şuradan nerede Akinator? Burada da bu Akinator'un da Allah belasını versin. De ne zaman? Ha, lan?
Passo bem solto.
Arkadaşlar. YouTube at. Lan ben yedim, müzik alışkanlık olmuş. Allah. Arkadaşlar tekrar oyna diyorum. Şimdi evet. Minecraft'tan. Hayır. Kötü mi? Hayır. Teşekkür hayır. Hayır. Olma hayır.
Evet. Nasıl büyük mü? Evet. Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Mavi mi? Evet. Mavi saçım var? Hayır. Düşmanı var mı? Hayır. Kırmızı renk ile bir bağlan bir ilgisi var mı? Yok. Evcil bir ejderhaya sahip mi? Hayır. En sevdiğin renk var mı? Evet. Hayır. Bilgisayar dairesi mi? Herhalde. Evet. Evet. <laughs> Evet, en yakın arkadaşı YouTube diyen Tekza. Buldu. Arkadaşlar, şimdi Volleyball ekibini soracağım ve videomu kapatacağım. Arkadaşlar, bir dakika, benim bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar, Volleyball ekibimin de sonraki videolarda sorarız. Görüşürüz hepinize, bay bay.